Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar video abone olmayı unutmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ikizlerden Derin ellerini çok güzel yıkıyor, baş parmaklarını yıkıyor, aralarını yıkıyor. Siz bütün arkadaşlarınıza el nasıl yıkanır onu gösteriyor. Temizlik çok önemli diyor. Ellerin içini kaşıyarak yıkıyor, çok güzel. Baş parmaklarını da yıkarken bakalım. Baş parmaklarını, evet. Buraları da çok güzel. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yirmi saniye ellerimizi sabunluyoruz. Hiç de zor değil. Çok da kolay. Bütün mikroplardan arındık. Sonra ne yapıyoruz? Onların parmak aralarını yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı parmak aralarımızı yapıyoruz. Sen, aa, öğretmenim mi öğretti bunları size? Çok teşekkür ederiz öğretmenimize. Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Şimdi ellerimizi duruluyoruz. Bravo. Bileğimizi de açtık. Harika. Ellerimizi duruladık. Sonra ne yapıyoruz? Sonra kapatıyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi de ikizlerden Yağız önce eline sabun aldı. Sabunla güzelce suyu kapattı. Su fazla gitmesin diye sabunlama esnasında su gitmiyor. Çok akıllı bir fikir bu. Kimden öğrendin acaba? Babasından mı, annesinden mi acaba? Yoksa ablasından mı? Evet, Yağız ellerini çok güzel sabunladı. Bileklerine kadar, baş parmaklarını, aralarını. Aferin. Şimdi mikropların tamamı gitti sanıyorum. Evet, suyu açıyoruz. Ellerimizi duruluyoruz. Bu kadar. Çocuklar, korkulacak bir şey yokmuş demek ki el yıkamada. Teşekkür ederiz hepinize. Şimdi sıra babada. Baba da ellerini sabunla çok güzel bir şekilde yıkıyor. Gördüğünüz gibi sabunladı bileklere kadar, parmak araları, parmak araları, parmak araları, baş parmakları şöyle yapıyoruz. Ondan sonra güzelce yıkıyoruz. Efendim, sonra duruluyoruz. Bu tam yirmi saniye sürüyor. Biz deminden beri kayıt yapacak olduğumuz için defalarca yıkadık. Ellerimiz çok temiz. Kısa sürmüş olabilir ama siz yirmi saniyeyi nasıl belirleyeceksiniz? İyi ki doğdun Derin, iyi ki doğdun Yağız deyinceye kadar süre yirmi saniye oluyor zaten. Tamam. Hadi bakalım, sizlerden de böyle bir el yıkama şekli bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar video abone olmayı unutmayı unutmayın.